Denize gittik ve en kötü kızarıklıklarım. Bilmiyorum arkadaşlar. Kollarım yanıyor. Atletle kalıyorum. Bayağı bir yanıyor çünkü. Yüzlerime bakın, şu an kalktım. Yani kalktık. Çok da saçım dağınık vardı. Çünkü yapmadım daha, yüzlerim kızardı. Dün gitmiştik. Akşam döndük falan. Her yerim kızardı. Şöyle göstereyim. Size çok gözükmüyordur. Kollarım da kızardı arkadaşlar. Bayağı bir kötü oldum. Şu an babam iş yapıyor. Annem de iş yapıyor. Şarkı <laughs> falan dinliyordum. Sabah sabah yani başka bir şey yok. Yapamıyorum. Saat şu an kaç diye bakıyorum. Bakıyorum durun. Saat şu an 5:30 galiba. Yani 3:30 da olabilir. <laughs> Yani saat. De. Görüşürüz.